Ediyorlar. Sabah programımızı belediyemizi ziyaretle başlattı. Orada son deprem felaketinden sonra hem deprem bölgesindeki çalışmalarını, belediyelerimizin orada diğer devletin kurumlarıyla istişare halinde yaptığı çalışmaları, şu anki bölgedeki son durumu beraberce değerlendirdik. Ancak depremde sarsıntıyı hissedip herhangi bir yıkıntıya uğramayan, can kaybı yaşanmayan Mersin'in de depremin komplikasyonları konusunda, buraya etkileri konusunda kendisine bilgiler verdim. Zaten deprem felaketi olduğu andan itibaren biz hep beraber bölgede bazı çalışmalarda bulunmuştuk. Tüm deprem bölgesini Sayın Başkanımızın da benim de içinde bulunduğu Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında bir heyetle gezme imkanımız oldu. O ilk günlerde tespit ettiğimiz konularla ilgili Sayın Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda çalışmaları zaten başlattık. Orada bütün belediyelerimizin, hem büyükşehir belediyelerimizin hem ilçe belediyelerimizin büyük gayretleriyle, kurumlarla, devletin diğer kurumlarıyla, sivil toplumla işbirliği halinde yaptığı çalışmalar devam ediyor. Ancak Mersin'le ilgili de özel olarak bazı değerlendirmeler yaptık. Bilindiği gibi Mersin depremden dolayı çok yoğun göç alan şehirlerin başında geliyor. Mersin'in en yoğun göç alan illerin başında gelmesinin nedenlerinden bir tanesi deprem bölgesindeki illerde yaşayan insanların akrabaları burada olması, burada yaşıyor olması. Böyle bir illiyet bağının olması. Diğer bir konu, bölgenin yanı başında depremden etkilenmeyen, iklimsel olarak, yaşam koşulları olarak, kültür olarak, sosyolojik olarak bu insanlara uygun bir kent olduğu için, güvenli bir kent olduğu için burayı tercih ediyorlar. Ancak bu vatandaşlarımızın ani göçleri burada kendilerinin de bizlerin de yaşadığı bazı sorunları ortaya çıkardı. İlk günlerin telaşıyla bu sorunlar yaşandı ama kısa sürede hep beraber bu sorunların üstesinden gelmeye gayret ettik ve şu anda da içinde bulunduğumuz Yenişehir Fuar alanında olduğu gibi Mersin Büyükşehir Belediye'mizin Misafir ettiği depremzede vatandaşlarımız bizim kolumuz kanadımız altında, bizim güvencemizde, bizim şefkatimizde şu an ilk günkü travmaları atlatmaya çalışıyorlar. İnşallah umut ediyorum önümüzdeki günlerde hayatı normalleştiririz, onları da kalıcı evlerine, konutlarına geçmeleri sağlanabilir. Mersin ölçeğinde de bu bölgeye yaklaşık olarak 350 bin yurttaşımızın geldiğini düşünüyoruz. Çünkü bizim su tüketimimizdeki artışlar, yaptığımız değerlendirmeler bunu gösteriyor. Bunun yanında yaklaşık 50 bin sığınmacının da deprem dolayısıyla o bölgeden Mersin'e geldiğini düşünüyoruz. Bizim kendi nüfusumuz, daha önceki sığınmacı nüfus sayısı, depremden dolayı gelen kendi vatandaşlarımız ve sığınmacılarla beraber toplamda Mersin'in şu anda 2.7 milyon nüfusa eriştiğini düşünüyoruz. Bunun yaratacağı sorunları da görüp bir an önce başta merkezi hükümetin ve bizim belediyelerimizin, diğer kurumların tedbir alması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu uyarımızı da geçtiğimiz günlerde zaten kamuoyuyla paylaştık. Altyapı, bunun içerisinde içme suyu ki şu anda kuraklıkta hüküm sürüyor. Önemli bir süreçten geçiyoruz, sıkıntı yaşayabiliriz. Kanalizasyon, arıtma ve konut. Mersin'de düşük gelirli vatandaşlarımızın sahip olacağı ölçekte konut sayısı yeterli değildir. Başta TOKİ olmak üzere bu konuda herkes ivedilikle vakit kaybetmeden biz de dahil çalışmaları başlatmak zorundayız. Bu insanlar ila nihai burada kalmayacak, konutlara geçecek ve birçoğunun deprem travmasından dolayı kısa sürede kendi memleketlerine dönemeyeceğini düşünüyoruz. Projeksiyonumuz bu yönde. Altyapıdan sağlık alanına, eğitim alanına, bizi ilgilendiren, ilgilendirmeyen, merkezi hükümeti ilgilendiren, ilgilendirmeyen bütün alanlarda yeni revizyon planlarıyla yatırımların bir an önce başlamasının, çok ivedi bir karar alınmasının gerekliliğini buradan ifade etmek istiyorum. Şimdi sözü Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na bırakmak istiyorum. Hem bölgede yaptığı çalışmalar ki kendisi ve bağlı olan Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizle beraber Hatay'ın koordinasyon görevi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oradaki izlenimlerini, bölgedeki izlenimlerini ve Mersin'le ilgili görüşlerini almak isteriz. Sayın Başkanım, bir kez daha şehrimize hoş geldiniz.
Değerli başkanımıza <clears throat> teşekkür ediyorum. Burada çok özenli bir çalışmanın içerisindeyiz. Ve deprem bölgesinden gerçekten evini, barkını, yakınlarını kaybetmiş vatandaşlarımız, dostlarımız burada Büyükşehir Belediye'mizin, Mersin Büyükşehir Belediye'mizin tüm sıcaklığıyla onları konuk ettiği fuar alanındaki merkezdeyiz. Emeği geçen başta başkanımız olmak üzere tüm yürekli çalışanlarına ve gönüllü Mersinlilere ben de buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü şu anda eğer 10 şehrimizde yaşanan acıyı milletçe hep birlikte hissetmenin sorumluluğunu yerine getirdiğimiz takdirde emin olunuz ki hem daha önce yapmış olduğumuz hataları bir daha yapmamak üzere hem de çok değerli bir başlangıcı başta bu güzel çocuklarımızın geleceği adına başlatmayı başarabiliriz diye ifade etmek isterim. Başkanımız da ifade etti, deprem bölgesinde hepimizin çok önemli hizmetleri var, sorumlulukları var. Bu sorumluluğumuzu ve görevimizi yerine getirme konusunda çok ciddi bir gayret içerisindeyiz. Devletimizin her kurumu bu gayreti gösteriyor, göstermek zorundadır. Milletimize sunmuş olduğumuz bu emeklerin her birisi bilinsin ki bir lütuf değil, sorumluluğumuzdur, görevimizdir, layıkıyla yerine getirmek zorunda olduğumuz bir durumdur. Onun için milletimiz sağ olsun gene o zengin gönlüyle bize teşekkür ediyor, minnet duygularını iletiyor ama bilsinler ki bu bizim sorumluluğumuz. Devletin eli her daim, hele hele siz cumhuriyetle yönetiliyorsanız ki bizim kadim cumhuriyetimiz her daim bize kimsesizlerin kimsesi olan bir yönetim biçimi olarak emanet edilmiştir. Dolayısıyla biz ülkemizin neresinde olursa olsun en üstün sorumlulukla oraya koşmak zorunda olan devlet insanlarıyız. Görevi kamu görevi olan bizler vatandaşını dinleyen, vatandaşının sorununu anlamaya çalışan, onunla konuşan ve ona mutlaka çözüm üretme gayretinde olan o bilince sahip insanlar olmalıyız. O bakımdan bizim deprem bölgesinde bu süreçten etkilenen her bir vatandaşımız, her bir vatandaşımız Dünya görüşü, yaşamı ne olursa olsun her bir vatandaşımız bizim başımızın tacıdır. Bu anlayıştan asla vazgeçmeyeceğiz. Tabii iki aşaması var. Bir, deprem bölgesindeki sorunlar. İlk etapta can kurtarma ve oradaki insanlarımızın acil ihtiyaçlarını karşılama konusunda yoğun gayret içerisinde olduk. Ama şimdilerde artık insanlarımızın barınma ihtiyacı, sağlık ihtiyacı, giyinme ihtiyacı ve diğer ihtiyaçlarına dönük yoğun bir gayret gösteriyoruz. Bir bölümü bu. İlerleyen zamanlarda elbette ki insanlarımızın kendi yuvalarında öncelikli geçici konutlarına yerleşmesini, sonrasında da kalıcı konutlarıyla ama asla geçmişte yapılan yanlışlarla değil, çok doğru bir metotla, uzlaşmacı, katılımcı bir planlama anlayışıyla, çağdaş bir şehircilikle buluşmalarını sağlamak sorumluluğumuz olacaktır. İşin yöredeki, bölgedeki boyutu bu. Ama bir de şu anda ülkemizin birçok yöresini, şehrini etkileyen, özellikle depremzede vatandaşlarımızın göçleriyle gittikleri şehirlerdeki ihtiyaçları da mühimdir. Ve takip ettiğimiz kadarıyla bu konuda belki de birinci sırada Mersin şehri gelmektedir. Yapılan yoğun göçün en fazla insan naklinin gerçekleştiği merkezlerin başında Mersin geliyor. Bunu tabii Vahap Seçer Başkanımız defalarca dile getirdi. Bizler kent yöneticileri olarak gelen nüfusları, ekstra nüfusları en kolay ölçebileceğimiz zemin su tüketimidir. Diğer tüketimlerle de bunu ölçebilecek veriye sahip oluruz. Başkanımızın elde ettiği veriler üzerinden Mersin'de neredeyse son dönemde 400 bine yakın depremzede vatandaşımızın gelmiş olabileceği öngörülmekte. Tabii burada sayılara takılmaksızın benim de bir yerel yönetici olarak ki İstanbul'da göçten yoğun etkilenen kentlerden birisi, sadece göç meselesini deprem afetinden sonra yaşamış şehirler değiliz biz. İşte yaklaşık 8-10 yıldır mülteci göçü başta olmak üzere yakın coğrafyamızdaki savaşın da etkisiyle yoğun insan göçüyle karşı karşıya olan kentleriz. Dolayısıyla bu yükün ağırlığını, sıkıntılarını biliyoruz. Ama bir başka yönü var depremzede vatandaşlarımızın. Bunlar bizim vatandaşlarımız, bizim insanımız. Çocukları bu ülkede hayata tutunmak ve bütün ömürlerini geçirmek üzere eğitimlerini alıyor. Gençlerimiz umutlarını yüksek tutmak zorunda. Diğer insanlarımız da <clears throat> En üstün noktada bu ülkenin bireyi, vatandaşı olmanın gururunu yaşamak zorunda. Dolayısıyla bizler bu konuda bu sorumluluğumuzu yerine getirirken eşgüdümlü bir biçimde devletimizin her kurumuyla sağlıklı iletişim, sağlıklı diyalog ve mutlak görüş alışverişi ve sonucunda da bir kısım desteklemelerle daha iyi hizmetler yapabileceğimizi biliyoruz. Bu alanda Mersin başta olmak üzere bütün şehirlerimizin, hangi şehrimiz olursa olsun, ister bunun adı Antalya olsun, ister Konya olsun, ister Kayseri olsun fark etmiyor. Yoğun göç alan şehirlerimizin merkezi yönetim tarafından desteklenmesi şarttır. Artan nüfusa göre ilave bir bütçeyle katkı sunulması ve bu bütçenin de hepimiz Sayıştay'a tabiiz. Bu bütçenin de özellikle bu şehirlerde <clears throat> misafir edilen insanlarımıza, vatandaşlarımıza harcanması kaydıyla onların desteklenmesi şarttır. Hizmetlerin aksatılmaması adına geçmişten bugüne ertelenen, ötelenen hangi iş ve proje var ise başta yine Mersin olmak üzere bu şehirlerimize özenli bir katkı, özenli bir takip yapılarak bunların onayının verilerek hizmetlerin aksamaması, projelerin yürütülmesi noktasında da özel bir gayreti biz bütün hükümet yetkililerinden, merkezi idarenin bütün sorumlularından beklemekteyiz. Şu anda kabul edelim, kentlerimiz yıkıldı ve özellikle kent merkezlerimiz büyük harabeye döndü. Canlarımızı yitirdik, hepimizin başı sağ olsun. Büyük hatalar yaptık, büyük eksikler yaptık. Milletçe, <clears throat> hükümetlerce ve bununla ilgili tedbir alamadık. Ve depreme karşı büyük bir sorumluluğumuz var. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yöresinde amasız fakatsız mutlak tedbir alan, gereğini yerine getiren iş ve işlemleri hızla devreye koymalıyız. İstanbul'da yoğun bir çalışmamız var. Bütün bilgi, deneyim, beceri, tecrübe ne varsa elimizde, bütün birikimimizle Mersin başta olmak üzere Türkiye'nin her şehriyle işbirliğine hazırız. Bu bakımdan hem bu hafta sonu hem önümüzdeki hafta yapacağımız açıklamalarla birlikte diğer büyük şehirlerimizle de sağlıklı bir işbirliği zeminini nasıl kurarız ve beraber nasıl hareket edebiliriz? Bunun adı ister kentsel dönüşüm olsun, bunun adı ister binaların güçlendirilmesi olsun, bunun adı ister konut politikalarıyla özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın konut ihtiyaçlarının çözümü noktasındaki projelerimiz olsun. Bu başlıklar altında özenli bir çalışmayı yerine getireceğimizi de vatandaşlarımızla paylaşmak isterim.
Kol kola verirsek ve inanınız ki bu yaşadığımız deprem ve afet sürecini partiler üstü tutarsak, siyasi takvimlerin ve siyasi menfaatlerin ya da siyasi vaatlerin bir parçası olmaksızın vatandaşlarımızın ihtiyacı ne ve bunu kol kola nasıl çözeriz? Bunun iktidarı yok, muhalefeti yok, bunun bürokratı yok, siyasisi yok, bunun milletvekili yok, muhtarı yok. Hep birlikte kol kola çalışabilmenin, bu milletin parasıyla yine bu milleti ayağa kaldırma becerisini ortaya koyabilmenin mutluluğunu, huzurunu hep birlikte yaşamakla yükümlüyüz. Bu konuda Vahap Seçer Başkanım, bizler, bütün belediye başkanları, partisine bakmaksızın bütün yöneticiler kendisini bu yolculuğa adamak zorundadır. Bizler bu yolculuğa kendimizi adadık. İnşallah bir an önce yaralarımızı sararız. Bu güzel çocuklarımızı, evlatlarımızı okullarına, yuvalarına kavuştururuz. Gerçek güzel Hatay'ı Hatay'da, gerçek güzel Adıyaman'ı Adıyaman'da, gerçek güzel Maraş'ı Maraş'ta, oranın insanlarıyla birlikte var etmeyi başarırız. Allah yardımcımız olsun. Zor zamanlar ama büyük milletler zor zamanlarda ayağa kalkmayı başaran milletlerdir. Biz büyük bir milletiz. 86 milyon insanımız tek yüreğiz. Bir arada çalışmayı, bir arada başarabilmeyi başaracağımızdan eminim. Yolumuz açık olsun. Mersin'de Vahap Seçer Başkanımızla dertleşmenin, o güzel, vicdanlı, erdemli çalışmalarını yerinde görmenin bugün gururunu yaşadım. Adana'yı ziyaret edeceğim. Ardından yoğun bir tempoyla İstanbul'daki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Katılımlarınızdan dolayı basın mensuplarımıza teşekkür ederim. Sağ olun.